Yeryüzünün en temiz yenilenebilir enerji kaynağıyım. Benim enerjimin büyük bir kısmı, kısmı hidrojenden oluşur. Bu sebeple yeryüzünün en temiz yenilenebilir enerji kaynağıyım. Diğer yenilenebilir enerji kaynaklarına göre daha temiz ve daha az maliyetli olduğum için hızla yayılmakta ve kullanılmaktayım. İşletme maliyetim oldukça azdır. Doğal ve çevreci bir enerji kaynağıyım.
Enerjisiyim. Ben ülkemiz için en uygun yenilenebilir enerji kaynağıyım. Ben rüzgarın hareketinin bir sonucu olarak sahip olduğum kinetik enerjiden dolayı rüzgar enerjisi olarak adlandırılırım. Çevreye zararlı atık yaymayan temiz bir enerjiyim. Eski zamanlardan beri kullanılırım. Günümüzde çoğunlukla elektrik üretiminde kullanılmaktayım. Fosil yakıtların doğaya ciddi şekilde zarar vermesi ve küresel ısınma etkilerini arttırması ile benim kullanımım daha da arttı.
Yeryüzünün en temiz yenilenebilir enerji kaynağıyım. Benim enerjimin büyük bir kısmı hidrojenden oluşur. Bu sebeple yeryüzünün en temiz yenilenebilir enerji kaynağıyım. Diğer yenilenebilir enerji kaynaklarına göre daha az temiz ve daha az maliyetli olduğum için hızla yayılmakta ve kullanılmaktayım. İşletme maliyetim oldukça azdır. Doğal ve çevreci bir enerji kaynağıyım.